Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir yapacağız. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. <laughs> 200 dakika geçerse daha çok güzel videolar yapacağız arkadaşlar. Diyorum. Ne dersin? Peki bugünkü videomuz iki, ya kaç kere e dedin? Yeter. İki tane 8 dakikada arkadaşlar iki resim çizeceğiz. Yani her resim 4 dakika. Ve burada bir saatimiz var. Bakın. Burada bir saatimiz var. Bu tam 8 dakikaya ayırabiliyor. Ama saat değil de böyle saate benzeyen bir şey. Şimdi Biz bunu böyle yapacağız ve 8 dakikaya ayıracağız.
Peki. Evet, o kendi kendine böyle. Yani bu her toprak biliyorsunuz belki. Bilenlere söylüyorum. Bu toprak aşağıya inecek. Yani aşağıya hepsi inerse süre bitecek.
Ben ne çizeceğime karar vereceğim. Vereceğim. Vereceğim aslında. Peki 1, 2 ve 3.
3
Hadi başla başla başla. Tamam. Melez bir resim olsun.
Niye?
Hayır, iki resim, iki resim. Tamam. Hadi gelelim.
Daha zor olsun diye. İki resim dedim. Aslında sen iki resim dedin.
Aa, çok komik bir şey çizeceğim.
Hadi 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 çiziyorum ben.
Burada böyle bir hırsız çizeyim.
Ben güzel bir kız çiziyorum arkadaşlar. Şöyle güzel olsun ya.
Yanlarında böyle yapacağım. Siyah ve beyaz. <laughs> Aferin. Sevimli bir hırsızımız. Bu hırsız çok güzel değil ama neyse, hırsızlar çok güzel olmasın. Böyle bir şeyler çizelim. Yuhu. Yuhu diyor. Şimdi burada bir şey yok. Ve arkadaşlar kimin resmi daha güzel yazabilirsiniz. <gasps> Melez süre bitiyor. Az kaldı, çok az.
Ya.
Galiba resmimi bitirmeyeceğim.
Ha. Pembe rengi istiyorum ya da kırmızı ne olsun.
<laughs> Çok komik bir resim çizdim. Burada da bir tane polis merkezi. Biraz zor. Yani benim çizdiğim resim biraz zor olacak sanırım.
Arkadaşlar. Şimdi ben
Polis. Şimdi ne yapalım? Burada da böyle bir kapı yapacağım. Ama güzel değil. Neyse, en iyisi bir şey yapmamız, öyle değil mi Melez?
Evet.
Aa Melez, bu ne? Garip bir şey bu. Bu ne, bu ne? Bu robot. Peki neyse, ben şimdi resmime bakayım. Burada pencereleri çizeceğim.
Ben çizmeye.
Burada çok uzun bir pencere çiziyorum. Biraz benim çizdiğim resim garip. Ama neyse, en iyisi bir şey çizeceğiz.
Evet Arkadaşlar.
yani.
Evet.
Burada tekerlekleri çiziyorum.
Güzel Kızımı çizdim.
Çizdin mi? İkinci resmini çiz hadi.
Hadi biraz böyle süsleyeyim mi? Ya da
Bence de süsle. Bence süsle. Çünkü resim süslenmesiz güzel olmayacak. Evet ve ben de resmimi bitirmeye başlıyorum. Burada da kapı. Kapı o kadar büyük ki. Çok büyük.
Tamam. Şöyle güzel.
Peki neyse. Burada da bir arabanın içinde hapis varmış.
Hayır. Bu ne ya? Aa,
Benim için mi böyle diyorsun?
Hayır. Benim resmimi. Neyse, güzel ama. <laughs>
Burada polis yazmayı bilmiyorum. Evet.
Çok saçma bir şey çizdim. Ama neyse.
Burada iki tane.
Peki ikinci resime gidiyorum. Oo, biraz kaldım.
Çok az aldı. Biraz değil. Çok az.
Oo, güzel bir fikrim geldi. Baya güzel bir fikir. Tamam.
Peki nasıl çizeceğim? Aa, elbiseni bildim nasıl çizeceğimi. Böyle. Ya bu ne ya? Çok yanlışlıklar var. Ben boyamaya başlamadım.
Peki neyse.
Çok güzel. Çok güzel gidiyorum ben.
Ben çok çirkin gidiyorum. Peki neyse. Bir kişinin 4 eli olur mu ya da 3 eli? Peki neyse. Bir kişinin 4 eli.
Evet. Evet. Evet.
Ya 2 dakika kaldı. <gasps> Ben daha birinci resmi bitirmedim. Hayır. <laughs> Peki.
Nasıl bilirsin Amjed?
kadar. Çünkü bak 6. Aa hayır, 3 dakika kaldı. Tamam, 3 dakika da az. Hadi hadi hemen bir şey çiz. Hemen.
Amjed bu saat değil.
Bu hayatımdaki en uzun pencere. Peki neyse. Burada biraz kameralar. <laughs> Arkadaşlar benim 5 yaşım olduğunu zannetmeyin ama ben vakit çok az olduğu için, yani ben ve Melez çok yavaşız. Vakit çok az olduğu için bir resmi çizmek için çok kalıyoruz.
Evet. Aynen.
Bunun için biraz Çirkin oldum.
Dediği gibi.
Melez'inki daha güzel olacak bence. Şimdi ne çizeyim? Aa bildim bildim bildim. Burada böyle bir masa.
Ne ya? Bu ne?
Aa çok güzel bir fikrim geldi. Ama söylemeyeceğim. Ne çizeceğimi söylemeyeceğim. Çünkü böyle haksızlık olur. Melez sen de ne çizeceğini söyleme ha? Ve benim resmime bakma.
Tamam.
Resmin bitti mi?
Daha bitmedi. Ama yani bitmek üzere. Böyle mi kalsın? Güzel fikrim gelmiş.
<laughs> Aa, ha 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 ha. Peki şimdi ne çizeceğim? Ne çizeceğim? Aa, çok güzel bir fikirmiş ya. Çok güzel. Burada da üzüm çizeceğim. Ya Melez söyle ne çizdiğini, bu ne? Söyle. Ama çok güzel bir üzüm yaptım. <laughs> Başka şimdi ne çizeceğim? Başka bir şey çizmem lazım. Başka bir şey.
Ya vakit vakit vakit.
<gasps> Hayır! Son 30 saniye. Ben daha boyamadım.
Hayır hayır hayır, Hayır hayır. Ben boyayacağım yeter.
Ya Melez 10 dakika olsun. Hayır böyle haksızlık.
Kızının saçını ne yapayım ya?
Son 10 saniye. Ya yetişmeyeceğim. <laughs> Sadece bir şey çiz, bir şey çiz, bir şey çiz, bir şey.
Aa ben ya
Oh. Aa, hayır bitirmedi. Daha kaldı ama çok az kaldı.
Ya niye aklıma hiçbir şey gelmiyor? Çizeceğim şey. Aa, şimdi mi? Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Böyle bir cupcake. Böyle biraz yerleri süsleyeceğim. Işıklarsız. Burada da böyle bir ışık yaptım. Hı, tamam. Sadece boyama kaldı. Sadece boyama kaldı. Bir saniye, burada da böyle bir bulut çizeyim.
Peki arkadaşlar.
1, 2.
La bitti.
Bitti. Bırak bırak melez, bırak.
Bitti bitti bitti.
Bırak. Bakın arkadaşlar, bitti.
Arkadaşlar herkes şey yani kazanmadı.
Ya.
Böyle için yeniden süreyi.
Son melez, son bir dakika ver.
Bir dakika değil. Bir, iki,
Daha 3 dakikamız kaldı. Daha 3 dakika ekleyeceğiz. Çünkü çok az.
Peki. Hı.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Ya bu senin kızın saçını nasıl yapayım? Bari şöyle yapayım.
Hı, tamam tamam. Sadece boyama kaldı. Sadece boyama kaldı.
Ben de sadece boyama kaldı.
Gerçekten mi?
Ya.
Bunu rengini istemiyorum. Bir saniye. Mavi rengi nerede? Ya melez, boyamasız olsun. Bence.
Hayır. Ne boyamasız? Haksızlık.
Şaka ya şaka. Niye bunu şey yapmıyoruz? Hı, hı. Hı. Ve ha, yes. Yes dedim. Yes. Neyse, okay. Okay. Yes. Burada bir renk. Sonunda da bir renk. Burada da şey rengimiz. Ya bu siyah.
Hı. Garip bir şey yaptım ben.
Ben senin resmine bakmayacağım.
Tamam Amjed. Arkadaşlar ben
Son 2 dakika melez.
Ya ya ya. Çok zor.
Çok güzel. Çok zor. Çok zor.
Çok.
Bir video olacak.
Arkadaşlar çok zor ya. İki resimde 8 dakika yaparsanız
Bir dakika kaldı.
Aşağıda yazınız. 2 dakikada bir resim yapabilir misiniz?
Ya da 4 dakikada.
Evet.
Çok zor bence. Çok zor.
Evet. Çok zor. O kadar zor ki. Arkadaşlar Sanki ben biraz acıktım.
Burada renkleri yazdım.
Ben acıkmadım, ben korkuyorum çünkü böyle saat <gasps> son 30 saniye kaldı.
Ya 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 ya. Allah'ım ya.
Ben saçma sapan bir şey yaptım ama neyse.
Ya ben namaz kılmam lazım ya.
İyi, ben de.
Ama şimdi şey
Senin dersin başlayacak. <laughs>
Arapça mı?
Evet.
Aa, ben
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Melez. <gasps> Bitti. Bırak hadi.
Ya Allah.
Melez bitti.
Arkadaşlar size göstereceğiz.
Ben daha çok boyamadım. İlk önce Melez sen göster.
Evet. Bir ilk şey göstereceğim şey. Aa, bu senin.
Bu Melez'in.
Şey, bu benim resmim.
Bu Melez'in resmi. Aa, çok
Arkadaşlar bakın.
Ya Ben bir deniz çizecektim ama vakit çok az olduğu için.
Güzel. Arkadaşlar böyle minicik bir kız yaptım ama onu hepsini boyamadım.
Şimdi benim
Bakın burada da teleferik var. Burada teleferik yaptım. Burada da dağ yaptım. Çok güzel şeyler Amjed'in resmi.
Burada da benim resmim. Burada bir parti yapacaktım. Burada mesela bu bir kek. Burada da bir şeyler koyuyoruz. Burada da bulutlar. Ama deniz çizmek istiyordum. Öyle değil mi?
Evet.
Peki neyse.
Evet. Ama arkadaşlar
burada da bu hırsız polis merkezinden bir şey çalıyor. Burada da bir kişi var. Bu ne? Burada da polis arabamız var. Bu da polis merkezi burada bak.
Evet arkadaşlar ben bir şey unutmuşum.
Ve şimdi videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet. Ve görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın ve like koymayı unutmayın. Hadi videomuz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Seviyoruz.